Namaz Halık-ı Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Bizim Rabbimiz, bizim Halık'ımız, bizim Malikimiz, bizi idare eden Rabbimiz işte bizi huzuruna çağırıyor. Ve her an bizimle ilgilenen, bakın kalbimizi çarptıran o, görmemizi sağlayan o, konuşmamızı sağlayan o. Bir lokma yemek yiyorsun, diyemezsin ben yedim. Yedirdi Allah sana. Çünkü sen o arada dünyayı yüz sekiz bin kilometre hızla döndürmedin. O arada güneş sistemini, o arada yıldızların hızını, onları bir arada tutamazsın sen. Bunların hepsini Allah yapıyor. Yani sen bir lokmayı bile yiyemezsin tek başına. Allah izin vermez, yiyemezsin. Şimdi namazla ilgili bir soru var. O soruyu okuyacağım. Okuduktan sonra da cevabını bulmaya çalışacağız. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeden büyük bir adam bana dedi. Bakın bir zaman yaşça, vücutça, bir de rütbece makamı biraz yüksek olan biri şöyle dedi. Namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Namaz iyidir diyor. Ama her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Ya düşünsene diyor. Acaba seksen yıl yaşasam ooo kaç sene namaz kılacağım ya. O zatın cevap verilecek yavaş yavaş. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. Bakın herkes kendi nefsini dinlesin. Nefsimi, nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım, o zat, o kişi o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir. Bütün nefislerin adına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, yani kötülüğü emreder, güzel Allah'ın razı olduğu şeyi istemez, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Demek ki insan nefsine baktığı zaman böyle bir soru çıkabiliyor. Tamam namaz iyidir, güzeldir ama günde beş vakit namaz da çok geliyor yani. Bitmediğinden usanç veriyor diye söyleniyor. Nefis bunu söylüyor.
Dedim ey nefis, bakın insan herkes kendi nefsiyle konuşsa aslında, dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Beş tane uyarıyı benden işit. Bak sen diyor cahilliğin dibinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin bu söze karşı benden beş uyarıyı al. Birinci ikaz, birinci uyarı. Nefis ne yapıyordu? Ya diyordu, tamam namaz iyidir ama beş defa kılmak, günde beş defa ve o kaç tane kılacağız belki. Çok da usanç veriyor yani. Birinci ikaz, birinci uyarı. Ey bedbaht nefsim, acaba ev, ömrün ebedi midir? Bakın, ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Yani ey nefsim, ya acaba sen sanki hani diyorsun ya ben aa, gelecek sene, diğer sene, diğer sene, o yetmiş sene, seksen sene ben ne yapacağım? E, namaz kılacağım. Yahu diyor bir kere senin ömrün ebedi mi? Hayır. Senin hiç kat'i senedin var mı? Belki yarına kadar, belki sen gelecek sene, belki yarına da kalmayacaksın ya. Değil mi? Demek ki nefis orada ne yapıyor? Zaten yani insana diyor ki ya sen çok yaşayacaksın. Ya belli değil ki bir saniye sonra bile yaşayacağımız belli değil. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır hem faydasız gidiyor. Allah Allah. Ömrün azdır hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyeye, ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Yani insan nefsi öyle deyince şimdi keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Ya sanki sen öyle, öyle diyorsun ama yani böyle nazlanıyorsun sanki hep bu dünyada böyle lezzetler alacaksın ya. Öyle değil ya, öyle değil. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Bakın, ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Ömür sermayesi pek azdır, hem faydasız gidiyor. Namaz kılmadığın zaman yani yiyip içiyorsun, gidip geliyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Rabbinin verdiği bütün nimetlere karşı asıl teşekkür anahtarı olan namazı kullanmıyorsun. Allah Allah. Elbette Onun yirmi dörtten birisini Allah-u Teala her gün bize yirmi dört altın gibi yirmi dört saat veriyor. Bir saatini namaza sarf et diyor bak. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat ebediyenin saadetine ve aslında insan namazın kıymetini, ehemmiyetini anlasa usanmaktan ziyade aşk ile, şevk ile insan namaza koşar. Çünkü gideceği yer, gideceği huzur, dergah, neresi? Dergah-ı ilahidir. Bunu bildiği zaman insan o lezzetle gider. Subhanallah. Şimdi sen her gün her gün yemek yersin, su içersin değil mi? Hiç diyor musun arkadaş? Ya yeter artık yemek yemeyeceğim ya. Ya yine mi yemek ya? Yine mi su içeceğim ya? Ya artık yeter ya su içmekten artık bıktım diyor muyuz? Yok demiyoruz ya. Niye? İhtiyacımız var ve yedikçe, içtikçe Allah Allah lezzet alıyoruz. Lezzet. Allah Allah. Namaz da senin ruhunun ilacı ya. Senin ruhunun ilacı. Allah Allah. İnsan bakıyor, tamam mı? Şu dünyaya baktığı zaman sürekli güzellikleri, lezzeti alamaz. İnsan elemler, ızdırapları, çileleri çekebiliyor. Allah Allah. Bütün bu dertlere, tasalara, gamlara karşı manevi gıdanı alman lazım ki Allah korusun yoksa isyan derelerinde ya da Allah korusun intihar bataklıklarına düşüp dünyanı da ahiretini de Allah korusun yakabilir insan değil mi? İnsan demek ki ruhunun gıdasını da almalı. Bakın insan acıktığı zaman karnı guruldar. Guruldar. Aynı şekilde ruhun acıkması da şu şekildedir. Ne kadar lezzet alsa bedenen, gülse, eğlense bir bakıyor birden canı sıkılıyor böyle. Morali bozuluyor. Gidip böyle yani çalışmak istemiyor. Niye? Ruhunun ilacını alamamış. Allah Allah. Ruhunun ilacını alamadığı zaman ne olur? İnsan dünyevi lezzetlerini de alamaz. Bakın. O ruhun ilacını vermezsen ruh ne yapar? Bu manevi ruh sıkıntılardan dolayı ne yapar? Allah korusun. İçki içilen yerlere gider değil mi? Ya da oyunlarla televizyon karşısında ya da uykuyla ne yapar? O zamanını öldürür ki o ruhun acıkma sesini duymamak için. O manevi susuzluğunu, manevi elemini, bak, manevi susuzluğunu o rahmet İlahiye ile, rahmet ile, rahmet ilahinin çeşmesiyle onu manevi olarak yudumlarsın. Allah Allah. Bak bugün ne var? Namaz. Yatsı namazı değil mi? Ya Rab, bugünün verdiğin nimetlerin sayısını hatırlamıyorum. Ve sen beni huzuruna yine davet ediyorsun ya Rab. Senin huzuruna geldim. Senin o rahmet çeşmene geldim ya Rabbi. Doyasıya içmeye geldim ya Rabbi. Senin rahmetine sığınıyorum. Belki bugün benim uykumla, ölümün küçük kardeşi olan bu uykuyla ben senin rahmetine geleceğim. Ya Rabbi, amel defterim namaz kılarak, yatsı namazını kılarak yattı ve imtihan tamamlandı, ahirete geldi diye yazılmasını senin rahmetinden istiyorum. Subhanallah ya. Ama ya da gaflet olsa değil mi? Hem ruhu azap içerisinde kalacak, hem de ahirette manevi olarak elinde bir hayır yok. Rahmet-i ilahinin gereken, rahmet-i ilahiye gereken şükrü eda etmeden ne alacak? Tabiri caizse eli boş gidecek. İnsan şu dünyada en çok sevmediği şeylerden biri de ölüm değil mi? Hastalıklar, ölüm. Çünkü insanın ruhuna verilen program ebediyeti istiyor değil mi? Ebediyeti istiyor. Subhanallah. İnsan çok naziktir. Böyle manevi cihazlarla insan teçhiz edilmiştir. Bakın insan her an şu an bilmiyorsunuz aileniz ne durumda değil mi? Her an ölebilir değil mi aile? Değil mi? Her an kalp krizi bile geçirebilir değil mi? Bak hayat bu kadar. Bir böyle bir şey olsa ya da bir deprem oluyor ya da bir savaş oluyor ya da bir hastalık çıkıyor. Hayat ne oluyor gençler? Zindan oluyor değil mi? Bakın hayat zindan oluyor. İnsanın ruhu boğuluyor. İnsan dünyada çok sıkıntılar çekebiliyor. Eziyetler çekebiliyor, hastalıklar, değil mi? Musibetler, savaşlar, depremler, seller, doğal afetler. Nice nice olaylar başına gelebiliyor. Bir de sevdikleri vefat edebiliyor değil mi? Şimdi böyle bir dünyada, böyle bir dünyada insanın ruhu ne oluyor? İnsan ruhu boğulmak derecesi, derekesine düşüyor. Yahu ben işte mesela kendi misal, yahu ben on sene, yirmi sene namaz kılmışım ya. Oo. Bir de kim bilir kaç sene daha namaz kılacağım. Ya geçmiş gitti. Sevabı kaldı eğer kıldıysan. Kılmadıysan günahı kaldı boynunda. Gelecekse senin bir saniye garantin yok ki. Sen neyin endişesine gidiyorsun? Şu an ben yatsı namazını kıldım. Şu an bana farz olan bir namaz yok. Artık farz yok benim üzerimde namaz. Niye? E daha sabah gelmemiş ki. E daha öğlen gelmemiş ki. Daha ikindi gelmemiş ki diğer ikindi değil mi? Artık bak.
Niye geleceği düşünüyorum ya? Gelecekle alakalı benim bir saniye garantim yok ki. Şu an benim, şu an yatsı namaz vakti. Ben kıldım elhamdülillah. Rabbimin huzuruna gittim. Ha eksiğim vardı, ha abdesti belki eksikti, belki elbisem çok temiz değildi. Belki benim alemim çok iyi değil ama Rabbim dedim kulunu çağırmışsın. Geldim huzuruna senin. Allah Allah. Bir komutan düşünün. Sağ tarafta düşman daha gelmemiş. Solda da artık düşman gelmeyecek. Ve komutan da ne yapıyor? Sağa ve sola askerlerini gönderiyor, hücum ettiriyor. Solda hücum ettiriyor, sağda bilmem ne yapıyor. Merkezi ne yaptı? Zayıflaştırıyor. Zayıflaştırdığı için ne olur? Düşman işi anlar, merkeze gelip tarumar eder. Aynı onun gibi herkes, her insan birer komutandır. Geçmiş ve gelecek yönünden sabrını dağıttığı zaman geçmişe sabrını dağıtıyor. Ya ben bu kadar namaz kıldım, bu kadar yaptım, bu kadar uğraştım, bu kadar abdest aldım, soğuktu, sıcaktı neyse. Sabrını birazdan oraya gönderiyor. Sonra bakıyor ki ya ben kaç sene daha namaz kılacağım ya. Sabrını da biraz daha oraya gönderdi. Merkez o anki sabrı artık tükendi neredeyse. E o zaman artık sabredemiyor. Onun için namaz da ağır geliyor. Allah Allah. Demek ki biz sabır kuvvetimizi toplayacağız. Geçmiş, değil mi? İbadetlerimiz tamam. Yaptık ya da yapmadık. Yapmadıysak tövbesini edip kazalarını kılacağız. Gelecek daha gelmemiş ki. Şu an bizim farklı yatsı namazımız var. Yatsı namazımızı kılarız. Elhamdülillah. Mesela anlaşıldı. Sen sağa ve sola gönderirsen sabrını, o anki musibete karşı mesela bir olay olduğunda sabrın biter yani. Ona dikkat etmek lazım. Hastasın mesela. Ya ben on senedir hastayım. on sene geçti sağlık kaldı. Kim bilir daha kaç sene daha hasta olacağım. Bir de geleceğe bakıyor. Ya belli değil ki. Garantisi var mı hasta olacak? Hayır. Şu anki hastalığına bu sefer gücün kalmıyor. Niye sağa ve sola hastalığını gönderdiğin için, şey, sabrını gönderdiğin için şu anki hastalığı artık sabır edemiyorsun. Subhanallah. E aç kalırsam, yarın ben susuz kalırsam, o zaman ben bugün çok çok su içeyim, çok çok yemek içeyim. Böyle bir mantık olur mu ya? Aynı onun gibi, ya ben yarın nasıl namaz kılacağım, daha diğer günler var, daha diğer günler var. Ya neyi düşünüyorsun ya? Zamanına göre zaten onlar ilaçtır ya. O ruhuna ilaçtır. Sabah ilaçtır, öğlen ilaçtır, ikindi ilaçtır, subhanallah, akşam ilaçtır.